Hepinize merhaba arkadaşlar, ben Tekin. Arkadaşlar bugün gördüğünüz gibi 62.000 kupa oluyoruz arkadaşlar. Hazırsanız ilk elimize başlayalım. Şöyle arkadaşlar, biliyorsunuz 10 günde 10 video atıyorum. Bugün 6. videom. Yani 6. günüm. Şu ana kadar arkadaşlar iyi gidiyorum. Bakalım son 4 videomuz kaldı. İnşallah onları da hiç yani atarız inşallah arkadaşlar. Yani video konusu bitmez. Ya bitebilir çünkü ya biliyorsunuz bayağı video çekiyoruz, 10 günde 10 video. Gerçekten benim de zorlandığım bir şey. Yani o yüzden abone de istemiyorum biliyorsunuz bu challenge olduğu için. Ama siz yine atarsanız sevinirim yani, güzel olur. 500 abone olun da beni destekleyin arkadaşlar. Bakalım şimdi bugün Mico ile oynamaya karar verdim. Çünkü hiç Mico ile bir kupaya ulaşmamışız. Bir de ben bir K yapacağım Mico'yu, onu da söyleyeyim. Şöyle 9 seviye inşallah bir K yapmaya çalışacağım arkadaşlar. İnşallah yaparım. Siz de arkadaşlar işte abone olun ki beni destekleyin. Ben de o şunu nasıl alacağız? Şöyle bir tane bulsak. Bir tane daha şey bulsak. Bir tane daha atlasak yok. Bu ölmez. Bu ölmez. Neyse bakalım. İkinciliğimizi aldık. 9 kupa geldi. Güzel. 20 tane de jetonumuz geldi. Bakalım. O değil, çok hızlı olmadı mı arkadaşlar ya? Vallahi bayağı hızlı oldu. Bakalım şuradan bir şey verirse. Ulan var ya, hep ender ya. Ne çıktı? 20 mücevher çıktı. 340 mücevherimiz var. Neyse. Şöyle arkadaşlar o zaman son 9 kupamız. Şöyle. İnşallah bu el nasıl yapacağız şimdi? İkinci olursak oluyor. Üçüncü olursak bir kupayla olmuyor herhalde. Tam bilmiyorum. İkinci olmaya çalışacağım o yüzden. İkinci olursam bitiyor. Şurada arkadaş kutuyu alalım. Şurada adam var mı? Varmış. Buz var. Lan hep arabalar geçiyor. Neyse. Şu kutuyu alalım arkadaşlar 2 dakika. Tamam, güzel. Bir de arkadaşlar bu videoyu 2,5 saat geç atacağım. Kusura bakmayın. Yine yani işte çekemedim arkadaşlar. Bazı işlerim vardı, o yüzden. Tekrardan özür diliyorum. Geçen videoyu biliyorsunuz. Geçen de Crow videosunu 4 saat geç attım. Onu da 2,5 saat geç atıyorum arkadaşlar. Çok fark yok ama ya bir şey olmaz. Sonuçta arkadaşlar her gün video atıyorum ya. 10 günde challenge'dayım zaten. Ya affedersiniz, o kadar da şey olmaz. Şimdi şu Shelly sıkıntı. Lili var.
Şurada biraz bekleyeyim. Şunlar takım olmuş ya abi. Böyle sıkıntı. Frank. Ben de bir team olsam acaba? Kabul etmezler ki. Evet, teaming. Teaming kabul mü? Oğlum siz bak arkadaşlar bak. Görüyorsunuz yaptığını. Lan timiz işte. Lan timiz lan, bıraksana. Ulti dolu arkadaşlar ha. Bir de ulti kasma bahanesiyle aha. Öldük. Abi ya lan oğlum bir gidin lan. Bana kulübe birisi gelmiş. Neyse çok önemli değil. Şöyle yapacağız. İki kere dördüncü olmamız lazım ki olsun. Yoksa hiç zannetmiyorum olacağını arkadaşlar. Bakalım. Şimdi hangi kutulara alsam soldakini alayım ya. O şerimiz var bir tane. Şimdi ben bunu öldürebilirim belki ama mermilerini harcaması lazım. Şöyle bir tane daha vurdum, bir tane daha vurdum. Abi çok iyi be. Ulan var ya, bir tane mermi cephane çalma var. O yıldız gücü var bende. Vallahi olmasa öldüremezdik. Bakayım, o Rico var. Rico buraya gelirse öldürürüm ama gelmez büyük ihtimal. Hayır, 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 hayatta olmaz, hayatta olmaz. Dur bırak kardeşim beni. Abi bu beni öldürecek ya. Bu gelmezse o gelecek. Ulan bak, bırakın beni bak. Aa çok iyi kaçtım lan. Abi kitlerden var ya, müthiş kaçıyorum ya. Vallahi. Şöyle atlasam çok iyi be. Tamam. Ulan bu neymiş ya? Peşimi bırakmadı ha. Bunlar kapışsın. Bana atlayamaz. O atlasa bile kaçarım yani. Atla. Heh, şöyle ben sizi bir alayım. İşte bu be. Ulan var ya, böyle beleşe konma yok ha. Tamam. Şimdi direkt aks basacağım, ondan sonra vuracağım. Böyle tak. Çok iyi be. Abi. Lan. Bir dakika. Bir kupayla olmadı değil mi? Bir dakika. Evet, bir kupayla olmadı. Evet arkadaşlar, Supercell yine yaptı yapacağını. Ulan bir tane kazanma seviyesinden verse var ya arkadaşlar. Neyse. Şöyle yapacağım. 5. olup direkt gaza gideceğim. Yoksa video uzayacak biliyorsunuz. Herhalde olurum 5. O kadar da değil yani.
Beşinci oyunda bir kupa verir herhalde. O kadar da şey değildi oyun. Şimdi direkt sola mı gitsem yok. Şimdi adam çıkacak oradan büyük ihtimal. Ya da ben şuradan adama fake atabilirim belki. Hadi. Bas bas, bir tane daha, bir tane daha. Lan adam öyle bir kaçtı ki. Lan böyle şey mi olur ya? Neyse. Hadi hadi alayım şunları. Tamam, çok iyi. Beşinci olsam arkadaşlar direkt biliyorsunuz bitti yani video. Ulan oğlum bırak peşimi ya. Nasıl kaçıyor bak. Tamam, benim ultim var. Bu saatten sonra kardeşim bu işler yaş yani, böyle öldüremezsin. Abi nasıl kaçıyor bak bak. Lan! Aa, son anda, vallahi son anda. Abi. Ulan var ya, efsane kaçtım ha. Ben şuradan ne yapsam? Abi nereye gideceğim şaşırdım, bir dakika. Sen bir öl kanka. Tamam, onlar yesin seni. Bir kişi daha ölürsün vallahi gaza gideceğim ya. Aa tamam. Şimdi arkadaşlar video uzatmanın manası yok. 8 dakika olmuş zaten. Sizi de uğraştırmayalım boş boşuna şimdi. Gerek yok yani. Tamam, güzel. 2 kupa verdi. Ve 62.001 be. Arkadaşlar çok iyi be. Vallahi sizin için günlerdir kupa kasıyorum. Bu sezon hedefim 62.500 söyleyeyim. 63.000'e kasamam bu sezon herhalde. Diğer sezon ama 70K sezonu yani. 70K'ya kasabilir miyim bilmiyorum ama kasamam büyük ihtimal. Ama kasmak için elimden geleni yapacağım. Diğer sezon olmasa ondan sonraki sezon olur yani. Evet abi, 62.001 olduk. Hiç videoyu uzatmanın manası yok arkadaşlar. Abone oluyorsanız olun. Görüşmek üzere. Bay bay.